5. gün. Işığa açılmak. Bugün yolculuğumuzun son günü. Korkudan sevgiye uzanan bu içsel adımların her biri seni kalbine biraz daha yaklaştırdı. Şimdi bu yolculuğun meyvelerini toplama, ışığa yüzünü çevirme zamanı. Meditasyon için rahat bir oturuş bul. Bağdaş kurabilir ya da basitçe bir koltuğa oturabilirsin ayaklarını yere basarak. Eğer uykuyu davet etmiyorsa sırt üstü uzanabilirsin de. Bedenin ağırlığını oturduğun ya da uzandığın zemine bırak. Ayakların yere tam bassın oturuyorsan, ancak dizlerin gevşek olsun. Oturuyorsan ellerini kucağına, uzanıyorsan bedenin yanına bırak. Bırak eklemlerin gevşesin, bedenin biraz ağırlaşsın. Omuzlarını serbest bırak. Hazır olduğunda nazikçe gözlerini kapatabilirsin. Şimdi başın ortadayken sakin ve derin bir nefes al burnundan ve nefesi verdiğin süre boyunca başını sağ omza doğru çevir. Burada tekrar nefes al ve nefesi verirken başını yeniden ortaya getir.
Başın ortadayken nefes al ve nefesi verirken başı sol omza doğru çevir. Burada nefes al ve verdiğin nefes süresince başını ortaya doğru getir. Nefesin burnundan girsin ve bedenine yayılsın. Her nefeste şu an buradayım diyerek kendine nazikçe hatırlat. Bu meditasyona başladığın ilk günü hatırla. Korkunla sessizce oturduğun o anı. Belki huzursuzluk vardı. Belki sessizliğin içinde küçük çırpınışlar. Ama sen kaçmadın. Gözlerini içeriye çevirdin. İkinci günü hatırla. Korkunun altında ne olduğunu merak ettin. Kırılganlığını, kayıplarını, belki öfkeni gördün. Derine inmenin cesaretini gösterdin. Üçüncü günü hatırla. Korkuna sarıldın. Onu düşman değil, küçük bir çocuk gibi gördün. İçindeki sevginin korkuyu yumuşatabileceğini fark ettin. Dördüncü günü hatırla. Sevgiyle nefes aldın. Korkuların hala oradaydı belki ama bu kez onlara sevgiyle bakabildin. Kalbine sevgiyle dokundun. Ve şimdi 5. gündesin. Artık bu yolculuğun sana neler kattığını hissedebilirsin.
Kaçmak yerine kalmayı, bastırmak yerine görmeyi, yargılamak yerine şefkatle tutmayı. Şimdi ellerini kalbin üzerine yerleştir ve nefesine odaklan. Her nefesle kalbin merkezine doğru yumuşacık bir ışık aktığını hayal et. Burnundan aldığın nefesle birlikte ışık içeri giriyor. Göğsünü, kalbini, kaburgalarının arasını dolduruyor. Verdiğin nefesle ışık tüm bedene yayılıyor. Omuzlarına, kollarına, karnına, ta ayak parmaklarına kadar. Her nefeste biraz daha ışık. Her nefeste biraz daha sevgi. Her nefeste biraz daha kendinle kalabilme farkındalığı. Bu ışık senin farkındalığın, senin gücün, senin sevgin. Korkuyu taşıyan ama onunla birlikte yürümeye de devam eden yanın. Korkular gitmedi, hala seninle belki. Ama artık yalnız değiller. Korkunun yanında sevgi var, farkındalık var ve sen varsın. Ve bu yeter. İçinden şu sözleri fısılda şimdi. Ben sevgiyle büyümeye hazırım.
Korkumu tanıyorum. Onunla barıştım. Ve şimdi ışığıma açılıyorum. Dikkatin nefesinde, her nefesin seni şimdiye daha da yaklaştırırken kalbini hafifçe aydınlatmaya devam ettiğini fark et. Sadece nefes alıp vererek burada kal biraz daha. Şu an olduğun halinle tam ve yeterli olduğunu bilerek. Ve şimdi kalbinden bir teşekkür gönder kendine, korkuna, sevgine, yol arkadaşlarına ve bu yolculuğa eşlik eden her nefese. Hazır olduğunda gözlerini yavaşça açabilirsin. Işığını yanında taşı. Korkudan Sevgiye meditasyon serimizin burada sonuna geldik. Benimle kaldığın için teşekkür ederim.
Biliyorum kendimi karanlıktan aydınlığa sadece ben taşıyabilirim. Dilerim içimizdeki ve dışımızdaki tüm yangınlar sona ersin. Dilerim karanlığın olduğu yerde aydınlığı görebileyim. Dilerim ızdırabın olduğu yerde şefkatli bir el sunabileyim. Dilerim evrende bütün varlıklar mutlu ve özgür olsunlar. Ve benim eylemlerim ve düşüncelerim bu mutluluğa ve özgürlüğe katkı sağlasın. Loka Samasta Sukhino Bhavantu. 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 Om Shanti Shanti Shanti. Namaste.